Herkese selam sevgili dostlar. Bu eğitimimizde videomuzdan arka planımızı temizleyeceğiz ve transparan bir şekilde kayıt çıktı nasıl alınır onu anlatacağım size. Hem de arka plandan ayırma işlemimizi tekrar etmiş olacağız. Kısa bir tanıtıma girelim, hemen başlayalım sevgili dostlar. Evet dostlar, şöyle bir videomuz var. Mavi perdemizin önünde bir şeyler anlatmaya çalışan bir ablamız var. Şimdi biz bu ablamızı arka planımızdan ayıracağız. Ayırma işleminden sonra transparan bir şekilde kaydedeceğiz. İlk önce yapmamız gereken efekt arama kısmına gelip Ultra Key yazacağız. Çıkan etkimizi tutup videomuzun üzerine bırakacağız. Burada oynayacağımız kısımlarımız bu kısımlar. Bunu ben size daha önce kısaca anlatmıştım. Hem de bu eğitimde tekrar etmiş olacağız. Burada şu işaretimize gelip videomuzun mavi olan bölümünü tıklamamız yeterli. Evet, gördüğünüz gibi arka tarafımız videomuzdan ayrılmış oldu. Hatta şöyle yapalım. Ben size şöyle göstereyim. Videomuzu üste alalım. Şu şekilde bakalım. Daha rahat görürsünüz. Şöyle yapalım. Evet, gördüğünüz gibi arka fonumuzdan işlemimiz ayrılmış oldu. Burada bilmeniz gereken, eğer işleminizde kenarlarda ve çevresinde parçalar kalıyorsa yapmanız gereken kompozite yazan yere gelip alfa kanala getirmeniz. Daha sonraki işlemimiz şu kısma gelip oynayacağımız alanlarımız bu kısımlar sevgili dostlar. Kenarlarda herhangi bir parça kalıyorsa onları da temizleyebilirsiniz sevgili dostlar. Bu videomuz için pek geçerli değil. Burada sadece bilmeniz gereken modelimizin bölgesinin beyaz olması. Hatta birazcık shadow ile oynayabiliriz. Şu kısmı da birazcık yükseltebiliriz. Şurayı da hafifçe yükseltelim. 12 verelim. OK diyelim. Tekrar kompozite aldığımızda videomuz arka plandan gördüğünüz gibi ayrılmış oldu. Premiere'de en etkili yöntemi Ultra Key'dir. Efektimizi videomuzun üzerine kullandıktan sonra oynayacağımız kısımlarımız bu kısımlar. Hepsi bu kadar sevgili dostlar. Videonuzun durumuna göre bu kısımlarla ileri geri yaptığınız zaman zaten farkı da göreceksiniz. Şimdi bu videomuzu transparan bir şekilde kaydedeceğiz sevgili dostlar. Normalde arka planımızı değiştirdikten sonra File, Export, Medya'ya geldiğimizde sizin kaydınızı, çıktınızı bu ayarlarla oynayarak videonuzu hangi formatta kaydetmek istiyorsanız o şekilde kaydedebilirsiniz. Ama şimdi bizim yapmamız gereken sadece videomuzu transparan bir şekilde kayıt işlemini yapacağız. Onu da yapmamız için birkaç tane ufak ayarlarımız var. Hemen ilk önce yapmamız gereken şuradan anahtara benzeyen işaretimize gelip transparan kilit yazan yere basmamız. Gördüğünüz gibi arka tarafımız transparan bir şekilde ayrılmış oldu. Şimdi bunun çıktısını alacağız sevgili dostlar. İlk önce yapmamız gereken File, Export, Medya'ya geldikten sonra hemen formatımızı QuickTime'a alacağız. QuickTime aldıktan sonra şu kısımda Apple ProRes 4x4 XQ with Alpha yazan yer var. Ona geleceğiz sevgili dostlar. Daha sonra yapmamız gereken birkaç ufak tefek ayarlarımız var. Video bölümünden aşağıya geldiğimizde yapmamız gereken şu kısma gelip onu da 16'ya alıp buradaki kutumuzu da işaretleyeceğiz sevgili dostlar. Burada başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Yüksek kalite render almak istiyorsanız bu alanımızdaki kutucuğumuzu da işaretleyip videomuzun ismine gelip ona da transparan Diyelim. Kaydet diyelim ve export diyelim sevgili dostlar. Tüm işlemimiz bu. Evet, kayıt işlemimiz başarılı bir şekilde olmuş oldu sevgili dostlar. Hemen şöyle yapalım. Bu videomuzu silelim. Sizin görmeniz açısından. Transparan bir şekilde kaydettiğimiz görüntümüz burada sevgili dostlar. Onu tutup timeline'ımızı aldıktan sonra hatta şurayı unlink edip alttaki sesimizi yok edelim. Onu unutmuşuz. Evet, gördüğünüz gibi videomuzu transparan bir şekilde kayıt işlemimizi, çıktı işlemimizi yapmış olduk sevgili dostlar. Hem bu eğitimimizde arka planımızdan ayırmış olduk, hem de transparan bir şekilde videomuzu nasıl kaydederiz onu göstermiş olduk. Transparan bir şekilde kaydettiğiniz videonuzu arka tarafını istediğiniz şekilde, istediğiniz tarzda, istediğiniz videoyu veya bir fonu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken, videonuzu kaydederken bu ayarlarımıza dikkat edeceğiz sevgili dostlar. Hepsi bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka eğitimde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.